Yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir coğrafya dersimize daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle on birinci sınıf konularından e, fonksiyonlarına göre şehirler, e, bu konuyu ele alacağız. E, dünyada fonksiyonlarına göre şehirler kaça ayrılır ve dünyadan örnekler vererek arkadaşlar konumuzu sizlere kısaca özet geçmiş bulunacağım. E, yavaş yavaş başlayalım çok fazla zaman kaybetmeden. Dünyada e, şehirlerin çoğu, hatta büyük şehirlerin çoğu arkadaşlar bir kere Kuzey Yarımküre'de kurulmuştur. Bunu bir genel kültür olarak bilelim. Hatta sorularda bile gelebilir. Neden diye soracak olursak cevabı da gayet basittir. Güney Yarımküre daha çok okyanus ve denizlerle kaplı olduğu için arkadaşlar dünya nüfusunun çoğunluğu da dünyadaki e, şehirlerin büyük bir kısmı, büyük şehirler arkadaşlar genellikle Kuzey Yarımküre'de orta enlemlerde kurulmuşlardır. Güney Yarımküre'de ele alacağımız çok fazla büyük bir şehrimiz yok. Birkaç taneden ibaret arkadaşlar. Anlatırken de birazdan değinirim. Fonksiyonlarına göre şehirler arkadaşlar dünyada e, daha doğrusu coğrafya literatüründe dörde ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar e, liman şehirleri, maden ve sanayi şehirleri, e, dini fonksiyonlu şehirler ve idari şehirler olmak üzere dört başlık altında ele alabiliriz. Önce liman şehirlerinden başlayalım. Liman şehirleri nedir? Ee, ve örnekler önemli burada. E, dünya çapındaki bu vereceğim, söylemiş olacağım örneklere bilmeniz gerekir arkadaşlar. Sınavlarda yakın zamanda da çıkmış bir soru vardır. Birazdan e, o başlığa geldiğimde arkadaşlar sizlere ifade edeceğim. Liman şehirleri dünyada e, ticaretin, e, lojistik ve deniz yoluyla ulaşımın ön planda olduğu şehirlere liman şehirleri denilmektedir. Dünyanın en büyük liman şehirleri e, Rotterdam kentidir. Hollanda'nın Rotterdam şehri, hatta arkadaşlar Avrupa kıtasının e, dünyanın en büyük liman kentidir. Büyük tonajlı gemilerin girip çıkabildiği bir e, şehirdir Rotterdam kenti. Bunun yanı sıra Fransa'nın Marsilya şehri bir liman şehridir. İspanya'nın Barcelona kenti bir liman şehridir. Ee, Avustralya'nın Sydney kenti bir liman şehridir ve aynı zamanda e, Pakistan'ın Karachi kenti liman kentlerine örnek olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Bu şehirlerin yanı sıra Türkiye'den ufak tefek değinmek istiyorum. E, gerçi Türkiye'de fonksiyonlarına göre şehirler konusunu daha sonraki konularımızda ele alacağım ama sadece isimlerini bilmeniz bile yeterlidir arkadaşlar. İstanbul Limanı, e, İzmir Limanı, Mersin Limanı, e, Adana'da bulunan arkadaşlar BOTAŞ e, Limanı, Hatay İskenderun Limanı, Samsun Limanı, E, ve Zonguldak Ereğli Limanı. Belli başlı arkadaşlar şehirlerimiz, ilçeler dahil olmak üzere bu saymış olduğum, söylemiş olduğum şehirlerde Türkiye'de liman faaliyeti, liman fonksiyonu ön planda olan şehirlerdir. E, dünya çapındaki de tekrar kısaca ifade ediyorum, unutmamamız lazım. Rotterdam, Hollanda Rotterdam, e, Fransa Marsilya, İspanya Barcelona, e, Afga-, şey, Pakistan Karachi kenti ve arkadaşlar Avustralya'da bulunan e, Sydney kenti dünyanın en büyük liman şehirlerine örnek gösterilmektedir. İkinci fonksiyonumuz e, şehrimiz sanayi ve maden şehirleri. Dünyada diyor yeraltı kaynakları özellikle hani kömür, demir, çelik yatakları bakımından zengin olup buna bağlı olarak burada e, sanayi faaliyetlerinin geliştiği şehirlerde sanayi ve maden şehirleri başlığı altında değerlendirebiliriz. Ee, burada arkadaşlar çok güzel bir soru vardı. iki bin, yanılmıyorsam iki bin on dokuz yılında çıkan bir soru. Arşivlerden bakabilirsiniz. Yani Ö S Y M'nin sayfasından da ulaşabilirsiniz. Yılda yanılma payım olabilir ama çıkmış yakın zamanda bu konuyla, şu an ise anlattığım konuyla ilgili çıkan bir coğrafyada A Y T sorusu mevcut arkadaşlar. Ben tanımımı yapayım, örneklerimi vereyim. Daha sonra arkadaşlar e, o soruya tekrar değiniriz kısaca. Dünyada diyor yeraltı kaynakları bakımından, e, özellikle demir, kömür, çelik yatakları bakımından çok zengin olan ve buna bağlı olarak sanayi faaliyetlerinin gelişmiş olduğu şehirler maden ve sanayi şehirleri olarak nitelendirilmektedir arkadaşlar. E, nereleridir buralar? Hangi şehirler örnektir arkadaşlar? E, İtalya'nın Torino kenti, Kanada'nın Toronto kenti, Japonya'nın Tokyo kenti, e, Almanya'nın Essen ve Bochum şehirleri arkadaşlar dünyada en büyük maden ve sanayi şehirlerine örnek olmaktadır. Toronto, Torino, Tokyo, e, Essen ve Bochum şehirleri beş tane ifade ettik, örnek verdik arkadaşlar. Bakın bunlardan e, tekrar ifade ediyorum. Tokyo yanılmıyorsam Tokyo şehri arkadaşlar iki bin on dokuz yılında A Y T'de coğrafyada çıkan sorulardan bir tanesiydi. Ee, soruda şöyle ifade ediyordu. Ben sadece kabaca ifade etmeye bakacağım. beş tane şehri veriliyor şıklarda. beşi de başkent arkadaşlar. Yani idari şehirler. E, aşağıda verilen şehirlerden hangisi diyor e, fonksiyonu bakımından bakıldığında diğerlerinden farklı bir özelliğe sahiptir gibisine bir soru vardı. Şimdi şıklara bakıyorum. beş şıkkın beşi de her bir ülkenin, farklı bir ülkenin başkentine yani idari şehrine hitap ediyor. Ama orada arkadaşlar Tokyo kentinin az önce ifade etmiş olduğum gibi farklı bir özelliği daha var. Tokyo evet Japonya'nın başkentidir, idari şehridir. Birazdan değineceğim. Başkentidir ama Diğer şehirler arasında dünyada maden yatakları bakımından, sanayi bakımından gelişen tek şehir de Tokyo olduğu için Ö S Y M onu arkadaşlar e, idari fonksiyonunun dışında maden ve sanayi kenti olarak değerlendirmiş, almış ki doğru arkadaşlar. Dünyada maden şehirlerinden bir tanesi. Doğru cevabımız orada, yani doğru cevabınız Tokyo kenti olacaktı. Bunu arkadaşlar aklımızda tutalım veya unutmayalım. Ee, gelebilecek olan sorulardan bir tanesidir. Maden ve sanayi şehirlerimiz de bunlar. Türkiye'den de kısaca ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de maden ve sanayi şehirleri dediğimizde yani e, tabii doğal olarak vatandaşlar hemen sanayinin en fazla gelişmiş olduğu şehirlere gidiyorlar. İşte İstanbul'dur, Bursa'dır, Kocaeli, Sakarya gibi şehirler, İzmir, buralara e, vatandaşlar konuyor. Yani bunlar vardır gibisine. Arkadaşlar burada şöyle bir özellik var. Bu verdiğiniz, vermiş olduğunuz cevapların e, hiçbiri doğru değil. Neden? Başlığımıza bakacak olursanız sanayi ve maden şehirleri. He, bu şehirde hem yeraltı kaynakları bakımından zengin olan bir yapı olacak, hem de burada sanayi gelişmiş olacak. Arkadaşlar e, Zonguldak ve ön bariz göze batan şehirlerimiz Zonguldak ve Batman şehirlerini örnek gösterebiliriz. Batman, hani Zonguldak, hani İstanbul nerede, Bursa nerede diyebilirsiniz de Bursa arkadaşlar yeraltı kaynakları bakımından zengin olan bir şehir değildir. Ya da göze batacak kadar çok değerli bir ya da yoğun bir madenin çıkarıldığı bir şehir de değildir. Evet, sanayi gelişmiştir. O ayrı. İşte burada ayırt etmeniz gereken püf nokta. Zonguldak mı? Evet, Zonguldak. Neden? Zonguldak'ta arkadaşlar hem taş kömürü çıkarılıyor. Türkiye'de en yoğun taş kömürünün çıkarıldığı yer Zonguldak'tır. Aynı zamanda Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde Türkiye'nin üç tane büyük demir çelik fabrikasından bir tanesi olan Erdemir, yani Ereğli Demir Çelik Fabrikası bulunmaktadır. Buradan arkadaşlar bu durumdan dolayı biz Zonguldak'ı sanayi ve maden şehirleri içerisinde değerlendiriyoruz. Batman, Güneydoğu'da bulunan bir ilimiz değil mi? Evet. Batman arkadaşlar sanayi ve maden şehri olmasının nedeni Batman'da bulunan Raman Dağı'nda petrol yatağı vardır arkadaşlar. Petrol çıkarılmaktadır. Ve bu çıkarılan petrol, Türkiye'de bulunan petrokimya rafineleri var. Bunlardan bir tanesi de Batman'da bulunan petrokimya rafinesidir. Orada çıkarılan petrol, Raman'da çıkarılan petrolün arkadaşlar bir kısmı orada Batman'daki petrokimya rafinesinde işlenmektedir. Bakın yıllarını tam hatırlamamakla birlikte Batman'la ilgili, Batman'ın daha doğrusu serüvenini ben size kısaca özet geçeyim. Cumhuriyet'in ilanından önce, yani ilan edilmesine yakın yıllarda arkadaşlar Batman bir köymüş. Bildiğiniz köy.
Yani kırsal kesim. Daha sonra Batman'da, e, Raman Dağı'nda arkadaşlar petrol çıkarılmaya başlandıktan sonra e, tekrar ifade ediyorum, yıllarını tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Köy olan Batman daha sonra arkadaşlar bucak oluyor. Bucak ilan ediliyor. Daha sonra arkadaşlar kasaba ilan ediliyor. Daha sonra daha da gelişiyor. İlçe oluyor ve daha da gelişiyor. Günümüzde arkadaşlar il, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük illerinden bir tanesi Batman'dır. İşte bir köy olan Batman'ın Cumhuriyet'in ilanından önce ya da işte ilan edildiği yıllarda, yanlış bilgilendirmeyeyim, bir köy olan Batman'ın bugün bir şehir olmasının, hatta Güneydoğu'nun en büyük şehirlerinden bir tanesi olmasının nedeni çıkan petroldür arkadaşlar. Ve o petrolün orada işlenmesidir. Yani petrokimya rafinesinin, sanayi tesisinin olmasıdır diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Üçüncü fonksiyonlarına göre şehirlerimiz dediğimizde dini şehirler başlığı altına geçiyor arkadaşlar. Dini şehirler nedir? Dünyada diyor e, üç büyük semavi din tarafından kutsal yapıların olduğu, e, kutsal olduğu kabul edilen şehirler arkadaşlar dini şehirlere girmektedir. İşte belli başlıcaları Mekke, e, Medine, Kudüs ve Vatikan. Dünyada dini fonksiyonu ön planda olan şehirlerdir. Malum e, zaten hepiniz bilirsiniz. Mekke, Medine dediğimizde İslamiyet tarafından, Müslümanlar tarafından kutsal kabul edilen ve bu şehirlerden bir tanesinde e, kutsal bir yapının olduğu, işte Kabe'nin olduğu arkadaşlar şehir, dünyada arkadaşlar dini fonksiyona sahip olan şehirlerden bir tanesidir. İslamiyet dediğinde veya Müslümanların akın akın gittiği, ziyaret ettiği şehirlerden arkadaşlar birkaçı Mekke ve Medine şehirleridir. Kudüs'e gelce, geldiğimizde ise arkadaşlar her üç büyük din tarafından, işte İslamiyet, Hristiyanlık, hatta Yahudilik tarafından arkadaşlar kabul edilen, kutsal kabul edilen şehirlerden bir tanesi de arkadaşlar bugün e, Filistin toprakları içerisinde yer alan arkadaşlar Kudüs kentidir. Ondan dolayı bir dini fonksiyonu söz konusudur. Üçüncüsü ise, dördüncüsü ise arkadaşlar Vatikan şehri. Biliyorsunuz e, İtalya'nın sınırları içerisinde yer alan bir şehirdir Vatikan kenti. Vatikan'da Hristiyanların dini lideri Papa yaşamaktadır. Yaşamını arkadaşlar Vatikan'da sürdürdüğü için bizim için, hani yani Müslümanlar için nasıl ki Mekke, Medine çok önemli bir yapıya sahipse, çok önemli bir yere sahipse, bugün Hristiyanlar açısından da arkadaşlar Vatikan çok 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 önemli bir değere sahip dini bir şehirdir arkadaşlar. Çünkü söylemiş olduğum gibi Papa hayatını orada sürdürmektedir. Papa'yı ziyarete giderler arkadaşlar her ülkeden, yani e, Hristiyan nüfusun yoğun olduğu ülkelerdeki insanlar yıl içerisinde Papa'yı ziyarete gittikleri için, Vatikan arkadaşlar ziyaret ettikleri için dini fonksiyona sahip olan şehirlerden bir tanesidir. İtalya sınırları içerisindedir. Son fonksiyonumuz arkadaşlar <clears throat> e, idari şehirler. Dedik e, liman şehirleri, sanayi ve maden şehirleri, dini şehirler ve idari şehirler. İsminden de anlaşılacağı üzere ülkelerin diyor idare edildiği, yönetildiği şehirlerdir. Yani kısacası başkentleridir arkadaşlar. Ben size burada e, yani aklıma geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla birçok ülkeden örnek verebilirim. Ama önce şöyle bir Türkiye'den yola çıkalım. Çünkü yani ülkelerin burada başkentlerini bilmeniz önemli. Eee Türkiye'de bu zamana kadar arkadaşlar ya da dünyada diyelim büyük imparatorluklara ev sahipliği yapmış olan şehirler dedi, şehirler de diyor o ülkelerin veya o imparatorlukların birer idari kentidir. Bugün Roma İmparatorluğu dediğimizde Roma İmparatorluğu zamanında bu imparatorluğun başkenti olan Roma, ki bugün hala günümüzde de bir idari şehirdir. İtalya'nın başkenti olduğu için Roma diyor bir idari fonksiyona sahip olan bir şehirdir. E, Osmanlı İmparatorluğu dediğimizde kurulduğu yer, geliştiği yer Bursa. Bursa Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış olan şehirlerden bir tanesidir. Daha sonra Avrupa'ya doğru açıldığında arkadaşlar, Osmanlı genişlediğinde Edirne Osmanlı'nın başkenti olmuş. Ve İstanbul arkadaşlar fethedildikten sonra İstanbul Osmanlı İmparatorluğu'nun son başkenti olmuş. Ve malum günümüzde de arkadaşlar Türkiye'nin başkenti, idari kenti Ankara olduğu için e şimdi bazen sorularda geliyor. E, öğrenciler bana dönüş sağlıyor bu konuda. Yani hocam e, Türkiye'nin başkenti Ankara değil mi? E, diğer şehirleri nasıl varsayabiliyoruz gibisine sorular geldiğinde aynı ifadeyi kullanıyorum. Arkadaşlar diyorum zamanında geçmiş yıllarda e, Bursa olsun, Edirne olsun, İstanbul gibi şehirler olsun Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yaptığı için arkadaşlar idari şehir vasfını yüklendiği için biz bu şehirleri arkadaşlar hani sorunun soruluş tarzına göre baktığımızda idari şehirler fonksiyonunda alabiliriz, alabiliyoruz. Ama Türkiye'nin şu andaki başkentini sorsa tabii ki cevabımız arkadaşlar Ankara olacaktır. Ee, nerelere örnek verebilirim? Arkadaşlar sadece birkaç şey ülke örnek vermek istiyorum. İşte başkentlere örnek Kanada'nın başkenti arkadaşlar e, Ottawa.
A B D'nin başkenti, bakın çoğu insan tarafından hala New York olarak bilinebilir ama bilinir ama Amerika'nın başkenti işte Washington, Meksika'nın başkenti Mexico City, yani idari şehri de diyebilirsiniz. Ee, Bolivya'nın başkenti La Paz, Ekvador ülkesinin başkenti Quito, ee, Panama'nın başkenti, Orta Amerika, Latin Amerika ülkelerinden gidiyorum. Panama'nın başkenti Panama, ee, Jamaika'nın başkenti Kingston, ee, Küba'nın başkenti Havana, ondan sonra Şili'nin başkenti Santiago, e, Arjantin'in başkenti Buenos Aires, işte Brezilya'nın başkenti Brezilya veya e, Brezilya diye geçmektedir. E, bunlar birer idari şehirdir. Kuzey ve Güney Amerika kıtasından verdiğim örnekler bunlar. Avrupa'ya geldiğimizde hani yani say say bitmez arkadaşlar. Tabii çoğunu e, biliriz. Yine de bazılarını ifade edeyim. Finlandiya'nın başkenti Helsinki, Norveç'in başkenti Oslo, e, Danimarka'nın başkenti Kopenhag, e, Belarus'un yani Beyaz Rusya'nın başkenti Minsk diye geçmektedir. Ondan sonra İngiltere'nin başkenti Londra, Fransa'nın başkenti Paris, e, Slovakya'nın başkenti e, Bratislava, Hollanda'nın başkenti Amsterdam gibi örnekler verebiliriz. İşte İspanya'nın başkenti Madrid e, ve Portekiz'in başkenti Lizbon diyebiliriz. Balkanlardan bakacak olursak Arnavutluğun başkenti Tiran, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna gibi e, şehirler arkadaşlar. İşte Bulgaristan'ın başkenti Sofya gibi şehirler e, dünyada belli başlı idari şehirlere örnektir. Yine Asya kıtasından çok nadir de olsa birkaç ülke söyleyelim. Çin'in başkenti hepimizin bildiği gibi Pekin arkadaşlar. Burada da çok nadirdir. Hani karıştırılmaz da Hong Kong, Şangay gibi Çin'in çok büyük şehirleri arkadaşlar bazen karıştırılabiliyor. Özellikle Hong Kong e, ön plana çıkıyor burada ama Hong Kong arkadaşlar Çin'in e, en büyük, en gelişmiş şehirlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Şangay yine keza öyledir ama Çin'in başkenti Pekin, e, Moğolistan'ın başkenti Ulan Batur, Güney Kore ülkesinin başkenti arkadaşlar Seul, Japonya'nın başkentini ifade ettik Tokyo, e, Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi gibi e, şehirler arkadaşlar idari şehir fonksiyonuna sahiptir. Çok kısmi e, olsa da arkadaşlar Afrika kıtasından birkaç tane değinmek istiyorum. E, Mısır'ın başkenti Kahire, Cezayir'in başkenti Cezayir, e, Somali'nin başkenti Mogadishu, ondan sonra Sudan'ın başkenti Hartum'dur arkadaşlar.
Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti Johannesburg diye geçer. Hatta e, iki tane başkenti vardır. Orası apayrı bir mevzu. Bazı kaynaklarda Cape Town, Cape Town diye geçer. Bazı kaynaklarda Johannesburg diye geçmektedir. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti. Ondan dolayı hani yani dünyadaki ülkeleri say say bitmeyeceğine göre arkadaşlar ben sadece birkaç tane örnek verdim. Ülkelerin yönetildiği, idare edildiği şehirler. Bu biraz arkadaşlar genel kültürünüze bağlı. Ee, ülkelerin başkentlerini bilirseniz zaten idari şehirleri, idare edildiği şehirleri rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Evet, e, bugünkü konumuz arkadaşlar bu kadar. Tekrar başlığımızı ifade ediyorum. Dünyadaki büyük şehirler, fonksiyonlarına göre şehirler dedik. Liman şehirleri, e, maden ve sanayi şehirleri, dini şehirler ve idari kentler olmak üzere dört başlık altında ele aldık. Ben tekrar arkadaşlar kısaca Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, kitaplarda vermiş olduğu örnekleri kısaca birer kez daha söyleyip konumuzu burada kapatmak istiyorum. Çok fazla başınızı ağrıtmayalım. Dünyanın en büyük liman şehirleri Rotterdam, Hollanda, Marsilya, Fransa, Karachi, e, Pakistan, Sydney, Avustralya, Barcelona, İspanya'nın en büyük arkadaşlar liman şehirleridir. Sanayi ve maden şehirlerine geldiğimizde Torino, İtalya, Toronto, Kanada, Tokyo, Japonya, Essen ve Bochum şehirleri de Almanya'nın en büyük sanayi ve maden şehirleridir. Dini şehirler arkadaşlar Mekke, Medine, ee, Suudi Arabistan, Kudüs, Filistin, Vatikan arkadaşlar bugün İtalya toprakları içerisindedir. Ee, idari şehirlere bir daha girmiyorum. Çok küçük bir not düşmek istiyorum. Bazen arkadaşlar e, Arabistan'ın başkenti sorulduğunda Mekke ya da Medine diye e, düşünenler var. Hani en ön plana çıkan şeyleri burası olduğu için bu tamamen bir yanlış bilgidir arkadaşlar. Unutmayın, Suudi Arabistan'ın başkenti arkadaşlar Riyad'dır. Riyad. Suudi Arabistan'ın idari kenti, başkenti Riyad'dır. Mekke ve Medine daha çok dini fonksiyonlarıyla ön plana çıkmaktadır. Dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, tekrar ifade ediyorum. Soru veya herhangi bir görüşünüz olursa arkadaşlar bana dönüş sağlayabilirsiniz. Tekrar sizlere kanalım üzerinden dönmeye çalışırım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi günler.